Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben CrossFit eğitmeni Kürşad Şentürk. Bugün sizlere kettlebell'le snatch hareketini anlatacağım, nasıl yapacağımızı. Çok zor gelen, çok ters gelen bir hareket insanlara. Bunu çok rahat yapmamızı sağlayan bazı püf noktalar var. Kısaca bundan size bahsedeceğim. Birincisi, bunu ben hang'ten göstereceğim size. Hang'ten daha sağlıklı ve daha akıcı bir hareket oluyor. Şimdi kettlebell'i tutarken arkadaşlar ortasından değil, hafif baş parmakla işaret parmağımın birleştiği yeri kettlebell'in köşesine yaklaştırıyorum. Ve bileğim düz değil, bileğimi dışa doğru çeviriyorum arkadaşlar. Tutuş şeklim bu. Buradan deadlift'le aldım. Bunu bacak aramdan sallayarak tek seferde yukarı atmaya çalışacağım. Bunu yaparken asla kettlebell'i öne doğru değil, yukarı doğru çekerek yapacağım. Yukarı doğru çekip çekme esnasında hızlı bir şekilde bileğimi ve güvenli bir şekilde bileğimi çevirip kettlebell'i yukarıda sabitleyeceğim. Omzuma indirdim. Hop. Yukarı çektim. İndirirken ağır bir kilo kullanıyorsanız önce omzunuza indirip daha güvenli bir şekilde aşağıya sallayabilirsiniz. Veya omuzunuza ve bel kaslarınıza güveniyorsanız ve sizin için çok ağır bir kilo değilse direkt aşağıdan geldiği gibi de harekete devam edebilirsiniz. Veya güvenli bir şekilde omza indirip tekrar devam edebilirsiniz. Bunu aynı şekilde kavrama yerime dikkat edin arkadaşlar. Bileğim dışa doğru bakıyor. Sol elle de kettlebell'i kullanmadığımız eli yana açıp denge anlamında destek alabiliriz. Son kez yandan göstereyim. Dikkat edin, yukarı çekiyorum. Kettlebell'i tuttuğum tarafın omzunu yukarıya atıp altına giriyorum. Eğer çok ağır kiloysa arkadaşlar altına girip de kalkabilirsiniz. Evet, kettlebell snatch. Arkadaşlar bu hareketi tek kettlebell ile yapabildiğimiz gibi iki kettlebell ile de yapabiliriz. Hemen onu da size göstereyim.
Aynı ağırlıkta iki tane kettlebell. Bunu yaparken başlangıç tutuşumuzu kettlebell'leri yan yana koyarak ve tutma yerleri dik olacak şekilde ayarlayabiliriz. Deadlift'le aldım. Hareketi sallayıp bir anda yukarı aynı tekniği kullanarak çıkıyorum. Bir kez yandan göstereceğim. Son bir tekrar. Yukarıya aldığımda dirseklerim ve dizim düz olup hareketin bittiğini göstermek zorundayım. Güvenli bir şekilde omzumu aldım. Yine güvenli bir şekilde aşağıya aldım. Evet, bugün sizlere one arm ve two arm şeklinde kettlebell snatch'i anlattım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hepinize Spor Yaşam Diyet'ten sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.